Peki siz Gadîr-i Hum diye bir hutbe duydunuz mu? Ben merak ediyorum. Ya siz nasıl, gerçekten nasıl bir İslam, nasıl bir karartma, nasıl bir örtme, nasıl bir gizleme? 220 tane Sünni alimin, Sünni alimden bahsediyorum. Bak Sünni yani Şafii, Maliki, Hanbeli, bu cenahtan gelen 220 tane alimin kitabında yer alan Gadîr-i Hum hutbesini ben 6 yaşımdan bu tarafa, bak 6-7 yaşımdan bu tarafa, işte o dönemde hafızlığa başladık. Orada konuşan hocalarımız, biz hafızlık yaparken hocalarımız oradan konuşurlardı. Ne konuşurlardı? Fıkıhtan konuşurlardı, kelamdan konuşurlardı, tefsirden konuşurlardı. O konuştuklarını da biz kafamızın bir tarafına yerleştirirdik. Mesela ben o dönemde çok bilgilerim var. Çok bilgiler edindik ama bunun kaynağı, mesela sonra bakıyorum ki vay anasına ya bu hadismiş. Vay anasına bu ayetmiş. Halbuki biz onu hocalarımızdan duyduk. Ama Ehli Beyt'i de duymadık. Gadir Hum'u da duymadık. Hazreti bir arkadaşım var İzmir'de. İmam Hatip'te arkadaşım. Dedi ki hocam dedi ya biz İmam Hatip'te okurken dedi sanki dedi bu Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i bize öyle anlattılar ki yani 3 yaşında, 5 yaşında, 10 yaşında sanki ölmüş. Yani öyle bir gizlediler ki Hazreti Hasan'ı ve Hazreti Hüseyin'i. Mesela Hazreti Ebu Talib'in sen mesela belki de şu anda dinleyenler Hazreti Ebu Talib dediğim zaman belki de rahatsız oluyorlar. Bak belki de rahatsız oluyorlar. Niye? Niye Hazreti Ebu Talib? Evet. Sonuna kadar Hazreti Ebu Talib. Yani Ebu Süfyan denen adam Müslüman olmuş. Muaviye denen adam Müslüman olmuş da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ta çocukluğundan ta peygamberliğine kadar, o döneme kadar, ölünceye kadar onu yalnız bırakmayan, onu her şekliyle koruyan, canını ortaya koyan Hazreti Ebu Talip Müslüman olmamış. Niye? Muaviye razı değil de ondan. Emevi soyu razı değil de ondan. Ondan Müslüman olamamış. İşte bunları bize yutturdular. Hala da yutturmaya devam ediyorlar. İşte ben bugün ondan bahsedecektim. Bak çıkıyor Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Fahrettin Paşa'yı suçluyor. Fahrettin Paşa'ya neredeyse hırsız diyor. Bak neredeyse hırsız diyor. Bugün bir baktım kardeşinin ölümünden sorumlu adam. Bak sorumlu adam kardeşinin 11.6 milyar dolar parasına konmuş adam. Hırsıza bak be. İşte bunları bizden kaçırıyorlar. Bunları bizden kaçırıyorlar. Bizim önümüze getirip koyuyorlar.